Yine yangınlar, yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dileme.
Yüzünü görebilir miyiz?
Duysan söylemeden bir düşün, bir sen bir de ben.
Merhaba.
Yarına kalma, yanıma kal. Ben öderim bir bedel.
Alkış! Alkış! Selim hadi. Bir kişi var orada. O da alkışladı da artık nasıl alkışladı sen şey yap.
Koronalı mı kendisi?
Evet. İçinden. Nereden bildin?
Zıbap. Yoksa kit size mi geldi önce? Zıbap.
<laughs> Evet. Biliyorsun ilk bize gelir. <laughs>
Kafayı yediğimizin kaçıncı günündeyiz?
8 mi oldu kaç? 8 falan herhalde. Abi ne haber? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
Abi iyi gidiyor ya. Yani bilmiyorum ya. Kafayı yedik ya. Hani
Ben seni tebrik etmek istiyorum bu arada. Yani YouTube'da yaptığın işlerden dolayı, gidişatından dolayı gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Hani sürekli sürekli seninle makara yapılmak zorundaymış gibi hissediyor ya insanlar. Tavrından dolayı, genel duruşundan dolayı. Ben ciddi bir şekilde seni tebrik etmek istiyorum.
Allah razı olsun brom ya. Sağ ol.
Evet, daha önce de söyledim zaten.
Biliyorum. İlk günden beri senin saf düşüncelerini de biliyorum.
Hakikaten. Eyvallah.
Birbirimizi de biliyoruz.
Yani bir de böyle çok şey var.
Güzel oldu ama ya.
Size karşı böyle bir rağbet var. Yanlış anlama benim tavrımdan ve duruşumdan dolayı sana karşı. Çok yanlış anlaşılmak istemiyorum ama gerçekten seni hakikaten seviyorum.
Yok abi estağfurullah.
Bir şey, ya, yap.
<laughs> O zaman bir dakika dur. Sana bir sürprizim var.
Evet.
Sürpriz gelsene. Oğlum neredesin?
Kim o? Mesut mu?
Hayır. Hayvan gibi bir cover geliyor. Zıbap.
Kim o? <laughs>
Azıcık bekle.
Nerede ya?
Leyla, Leyla.
Kim o?
Eyvah, eyvah.
Leyla! Leyla!
Sadece olanı gördüm. Eyvah.
Nana! Nana!
Her gün bu şarkıya çalışıyoruz.
Aa! O ne demek amına koyayım? O ne ya?
Ya Yusuf biz bak ben sana çok açık ve net söyleyeyim. Biz yarrağı yedik ya.
<laughs>
Vallahi billahi bak ve ağır bitiklerdeyiz.
Biz de çok iyi değiliz ama şunu da söylemek istiyorum. Şımarıklığın alemi yok. Dışarıda bak seni bozmak değil niyetim ama dışarıda bir sürü insan var. Evi barkı olmayan. Dışarıda bir sürü insan var. Şu an yaşıyor olduğumuz hayata sahip olmak isteyen. O yüzden yemin ediyorum bak 2-3 gün sıkıldım.
Aynen öyle.
Bunu çok dile getirdim. Sonra saldım. Sıkılıyorsak da sıkılıyoruz. Kendimize sıkılıyoruz. Anladın mı? Hiç gereği yok. Bak ne güzel takılıyoruz. Hoş sohbet, muhabbet. Anladın mı abi? Yani gerçekten güzel yani, anladın mı? Biraz belki içimize kapanmak için, kendimizi sorgulamak için de bir vakte sahip olduk. Bir zamanımız var artık.
Aynen abi ya. Aynen öyle. Yani bu bize biraz böyle kendi iç sesimizi dinlemek için bir fırsat oldu. Hani evde kalıyoruz falan dediğin nokta da doğru yani.
Evet.
En azından evde kalıp kafayı yemek bir nebze diğer dediğin şeylere göre daha iyi. Allah dışarıda kalanlara da sabır versin.
Evet. Amin. Abi hakikaten bak bu çünkü herkes bak çünkü hani makara şunu fark ettim.
Bir an evvel de şu durumdan kurtulalım.
Makarayla karışık. Bunu böyle evdeyiz çok sıkılıyoruz falan muhabbetine getirdiğin zaman gerçekten ister istemez insanları kendi içinde bir kaosa sürüklüyoruz.
Doğru.
Yapacak bir şeyleri yokmuş gibi düşündürtmeye başlıyoruz. Yani evde abi bak adam PlayStation oynuyor orada. Oturmuş boş boş. Anladın mı? Ya da ne bileyim ben dün elimin üstünde durdum mesela. Duvara yaslandım, elimin üstünde, tek elimin üstünde durdum falan.
<laughs>
Vücut ağırlığı çalışıyorum falan. Anladın mı? Böyle bir ara break dansa merak saldım. Allah kısmet ederse devam edeceğim. Şimdi birkaç ana hareket var. Onları çalıştırdım mesela.
Bir şey diyeceğim. Az önce şunu mu dedin? Break dansa merak saldım. Allah nasip ederse devam edeceğim. <laughs>
<laughs> Hayır çünkü hayır bir şey diyeceğim. Gerçekten Allah nasip ederse hani çıkamaya da biliriz bu durumun içerisinden.
Allah korusun ya.
Bence işler hafife alınmayacak kadar ciddi.
Ben atlatacağız Yusuf. Az kaldı ya.
Anladın mı? Çünkü yani
Doğru. Ama işte yani güzel dileklerle atlatacağız ya.
güzel o zaman dert yanmayacaksın. Ali biçim, Ali biçim.
Dert yanmıyor biz. Zıbırmış.
Bir şey diyeceğim. Şu bir tane bir şey söylüyorsun. O ne? Ekranı göstererek. Yok bir şey diyorsun. Ne diyorsun ya? Tam dediğin şeyi de. He?
Ulan beys.
Ha ne o?
Ulan beso. Her şeyin sonuna S ekliyoruz. Reynmen.
Ulan be. Ha ulan be.
Yusuf. <laughs>
Anladım. Anladım. Bunu öğrenmek biraz beni üzdü açıkçası. Çünkü onun daha farklı bir anlamı olduğuna inandırmıştım kendimi. Basitmişsiniz, basit.
Allah nasip ederse her şeyi öğreneceğiz. Zıbır.
Allah nasip ederse fakat.
<laughs>
Lakin en başta. Ali biçim inançsız mısınız? Neden bu kadar tutuldunuz benim Allah'ın nasip edecek olmasına?
Bizim videolarımızı izliyorsanız ne kadar inançlı olduğumuzu.
Ne kadar inançsız olduğumuzu görebilirsiniz.
Aynen öyle.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Nacizane ya da söylemeyeyim ya, ben onu sonra söyleyeyim.
Söyle, söyle. <laughs>
Hayır, hayır söylemem ki.
Söyle.
Yapmam. Hiç söylemem ki, yapmam.
Peki biz şimdi takriben ne zaman bir araya geliyoruz? 3,5 ay sonra mı?
Ya Ali. Değil mi?
Aa, evden çıkamazsak hakikaten öyle.
Ya. Bir şey diyeceğim.
Zor.
Her zaman bir araya gelebiliriz. Evim açık ama siz gelmek ister misiniz?
Abi biz gelmek isteriz. Bizde var şey yani hani biz de korunarak gelebiliyoruz ya.
Korona korona gelin ama.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten evde toplanıyor musunuz?
Korona da korona da gel.
Hadi gel.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Dön yine bana gel.
<laughs> Valla evde toplanmak değil de arkadaş grubu ya bu eve daha önce de gelip çıkan arkadaş grubu.
Siz evde toplanıyor musunuz bu arada?
Çok da bir yere ayrılmayan, çok dışarıyla teması olmayan biz bize. Yani hali hazırda 8 gündür evdeysen evet gelebilirsin abi.
Yani şey diyorsun, benden korona çıkmaz.
Ben ya bilmiyorum ya bir öksürük var ama işte sigaradandır.
Abi herkeste kuru öksürük var.
Paso oturup evde paket paket sigara içiyoruz yani yanlış örnek de olmak istemem.
Abi herkeste kuru öksürük var. Mesela bende de geçen tonsilit olmuş. Boğaz
Ama kuru değil benim öksürüğüm bu arada onu söyleyeyim. Kuru değil yani.
ıslak mı?
Islak geliyor yani.
Zıbır.
Ulan biz!
Abi o zaman ya bilmiyorum ya. Ya
Ne naza çektin yani. Abi geliyorsan gel kurban olayım yani. Nerede oturuyorsun sen?
şu an nasıl söyleyeyim?
Ya hayır.
<laughs>
Daha genel bir bölge adı vereceksin. <laughs>
İstanbul. <laughs>
Türkiye.
Ya onu organize ederiz de abi ya yeter ki yarın sokağa çıkma yasağı falan filan bu tarz şeyler olmasın ya.
Abi öyle şeyler varmış bu arada. Öyle bir şeyler olabilir yani. Bir de düşünsene sen bana geliyorsun o sıra sokağa çıkma yasağı.
O zaman boku yedik işte.
Böyle kaça kaça eve gitmeye çalışıyorsun falan.
Öyle bir durum olsa ne olur? Ama gerçi bir gün öncesinden söylüyorlar ya. 65 yaş üstüne de bir gece öncesinden söylediler ya.
Evet. Ama ben komik bir şeyler düşünmek, hayali kurmak istedim.
Yani atıyorum diyelim sendeyiz. Diyelim sendeyiz. Sokağa çıkma yasağı geldi o gece. Hop senden atlıyoruz baba. Tekrar evlerimize dağılıyoruz.
Anladım. O zaman beklerim abi.
Yani kim? Abi vallahi süper olur. Üretkenlik! Uhu, yeni şarkılar. Zıbarpır.
Evet dinletirim.
Harbi var mı?
Evet. Bir tane var.
Sen benim
Çok sürpriz bir isimle. Alakasız sürpriz bir isimle.
2 gün önce çıkardığım dünyanın en saçma şarkısı var. Onu dinledin mi?
Sen mi çıkarttın?
Ya sorma ya, sıkıntıdan.
Dinledin mi? Valla.
Bak açıyorum.
Dinlemiş. Sado dinlemiş. Nasıl Sado?
Güzel abi. Ben çok beğendim.
Hakikaten sevdin mi abi?
Hakikaten sevdi mi diyor.
Vallahi tatlı.
Valla. Dinleyeceğim abi. Valla dinlemedim ben. Yalan olmasın.
Olur mu? Aa işte.
Sokağa çıkamıyorum. Gacıya yazamıyorum. Ya tabii ki bir Leyla değil.
Ya başlatma Leyla'sına ya. Şarkı böyle bir şey abi.
Değil ama işte değil.
Müzik bak böyle bir şey. Nacizane kardeşin birkaç yıl, bir buçuk yıl falan kadar oldu, tecrübe etti bazı şeyleri. Müzik gerçekten insanın nasıl içinden geldiği gibi aktarıldığı hali bence. Yemin ediyorum bak. Sana öyle gelmiş. Senin kulağın öyle duymuş ve onun bir müzik olmadığını söyleyemezsin ya da bir şarkı olmadığını iddia edemezsin. Çünkü sen onu hissettin, anladın mı? Çünkü sana öyle geldi kulağına yani.
Bro takribi ben bir 20 gün daha evde kalırsam 2 tane albüm çıkartabiliyorum.
Şaka yapıyorsun. E o zaman gel 2 hafta bizde kal.
Evet. Hadi buyur.
<laughs> Ne olur ki?
Ulan reis.
<laughs>
Yusuf bunun için yazacağım sana.
Tamam.
Gerekli ilaçlarımı alayım.
Ama sen 30'dan sonra iyi yani deliye vurdun kendini iyice.
Bana sokağa çıkma yasağı yok. Yani yasalar gereği yok.
Sen evet 46'lıksın artık. Bence bir şey yap.
Benim beyin gitti ya. Ama olsun be.
Abi gelirsen, bu arada gelirsen gerçekten beklerim.
Siktir gelirken kol al falan diyeceksin sandım ha.
Gel.
<laughs>
Gel. Gel gel.
Konuştuğumuz gibi.
Gel gel.
Biliyorum unutmadım.
Konuştuğumuz gibi.
<laughs>
Konuştuğumuz gibi. <laughs>
Dikkat et kendine.
Bana yaz abi, ben şey yapacağım şimdi. Yayından sonra hemen.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. En kısa zamanda
Sen bana merhaba yaz, ben sana konumu atayım direkt böyle.
<laughs> şu kötü günleri atlatalım.
Ucuz.
Bunlar da tadı tuzu biberi olsun.
Tamam.
Herkese selam, sevgiler.
<laughs> Sağ ol abi. Öptüm.
Allah'a emanet olun.
Kendine iyi bak. Aşk. Bye.